Arkadaşlar, bugün sizinle beraber tekrardan Minecraft videosunu yapıyoruz. Buna girdik. <clears throat> Bayağı bir demir bulmuştuk en son. Şimdi bir daha başlıyoruz. İlk defa bulmuştum o kadar demiri de. Bu arada arkadaşlar, benim bir önceki bölümde buraya kapı yapmayı unutmuşum ben. Şuraya. O yüzden odun kasmaya gideceğim bugün. Lan ne meselesi. Buraya toprak koyuyorum. Oraya giriş kapısı olacak büyük ihtimal, evet. Şimdi buradan normal ağaçlar. Bu ağaçlardan kazayım biraz. Bir de demire geçeceğim büyük ihtimal bu video. Set olmaya çalışacağım. Evet, çalışacağım. Ama büyük ihtimal olamayacağım. Hiç. Çünkü az demirim aslında var da. Şey kullanmam lazım diye. Diğer şeyde de olmuyor bu arada. Bu ağaçtan lazım. Başka odundan olmuyor. Sadece bu odundan oluyor. Şeyler falan. Biraz olacak mı? Olmuyor. Şuraya hemen. Evin rengi de çok kötü ya. İlk başta bu kapıdan yapsaydık. Şuraya da gelelim hemen. O tam 80 tane yapıştırayım. Hadi ya. Tamam. Şuraya sandık yapıştır. Bugün ama zor. Abi bir şey 3 tane vermesi çok saçma. Daha yapacağım sandık yetmiyor. Bir tane şuraya. Aç bak. Oh tamam. Oldu. Şimdi şuraya toprak şey yemek Burada yemek için var. Aa, tavuk. Oo, domuz iyi. Görmedim, ne alaka? Allah. Oo, bunlar çıkmaya başladı. Hadi bay bay kardeşim, bakalım. Tamam, kalsın. Ya bak yine aynı şey ya. Orada kal. Abi ya, geçenki bölümde de bak böyle olmuş. Lan hayır. Abi öleceğim. Hayır, öldüm abi. Of. Ya abi niye uyumuyor bu ya? Ben öldüm. Bir kere daha ölmek istemiyorum. Abi şu an her şeyi buraya koyacağım. Kemik kalsın. Demire geçiş yapacağım. Böyle bir şey olmaz. Şunu alalım. Bunu da alalım. Koy abi. Çok saçma öyle öldüm ya. Böyle bir şey olamaz. Setle olsam ben şey ne yapacağım ya. Setle olabilirim de. Şunu kazma yap. Balta da yap. Tamam ya, yeter. Yeter abi bu kadar. Şunu geri geri, tamam. Acaba üstü mü kapatacak çatıyı? Abi yakında mob varsa nasıl bir şey yapacağız? Bölüm boyu hiç uyumayacağız mı yani? Böyle şey mi olur? Da yemek yiyelim de. Üstü kapatalım bari.
Ben şurayı biraz şöyle. Ama bu çok karanlık. Al bunlar. Al. Şuradan al şuraya. Hızlı abi, hızlı hızlı. Hızlı hızlı devam. Aslında madene bilmiyorum. Aslında gireriz de. Biraz uğraştırır. Bunları kıracağım ya. Şuraya koy. Uyuması lazım abi. Bu ne? Lan zıplamıyor. Abi böyle şey olamaz ki. Bu ne ya? Çok saçma abi. Abi ben bölüm boyu böyle olursa geç sarmaz ki. Full geceleri şey mi olacak? Geceleri böyle mi olacak? Tam ortaya koyayım. Ve gene uyuyayım ya. Aa harbi yarın bir şey dinleyeceğim. O olabilir belki. Tam gece olmadan uyuyacağım. O zaman olur herhalde. Daha moblar doğmuyor sonuçta. Ben bakayım. Bakayım. Sabahımızda da daha çok var ya. Hayırdır kardeş. Oha. Adam kapıya kadar geldi ya. Neyse açmayayım. Ya tam buraya koyacağım. Gel. Neyse var bu şeyleri pişirelim. Vay vay vay. Ne da bam. Ben oturuyorum. Vay vay deme de ablam hoş geldin. Seninle konuşmak Ceviz öyle. Şuraya bir fırında abi. Al şu sal. Sen de onu gel buraya koy. Bunu şuraya koy. Bunu şuraya koy. Tamam. Bari onlar pişsin arkadaşlar. Yani gece uyuyamıyoruz. O zaman onlar. Şöyle şey bir şey daha yapalım bari, bir fırın daha yapalım da.
Aa, dur, kır bunu. Abi. Al onu. Al bunu buraya koy. Buradan al. Biraz da şuraya koy. Al bunu. Of, bu arada video sarmıyor ya. Beni de sarmıyor çünkü hiç çekesim de yok. Video çıksın diye çekiyorum. 9 10 olmuş. Daha hala değil yani. Sabah olmadı. Abi çok saçma ya. Bu ne abi? Yakınlarda canavar diye ev bile yaptık. Şey yok. Adam ne yarar? Camlar pişsin. Ay camlar, evet cam. Ağzımı 3 tane yeter mi acaba? Yeter ya. Burayı kıracağız. Yok. Buraya da kıralım. Zaten bitti yaptığımız. Yemek varsa yemek pişirelim. Deri zırh yapayım lan. Çok mantıklı. Deri zırh yapacağım. Ben gidelim. Ne? Sadece kask mı yapabiliyorum gerçekten? Bu ne? Elimde bir tane deri kalmış. Lan. Ah. Zırh yapayım abi. Abi ben günah. Böyle bir şey olamaz. Şunu. Buz. Deri zırh. Allah. Çok da uzun sürmedi. Deri zırh. Tamam. Bu kadar ilk hayatımda ilk defa bu kadar. Aa yes, sabah oluyor. Abi tekne yapacaktık. Doğru. Şuradan böyle bir tekne. Hadi kendim yapayım ya. Nerede?
Tamam. Siz hepsi 2 dakika sonra falan yanacak. Onu biliyorum. Şuraya bari şey dikelim ya. Ha, evet. Geliyorum. Burada ekeriz. Lan niye ekilmiyor? Hani? Oha. Ekilmiyor bile. Ona 7 tane varmış. Bizim şeyimiz. Tamam. Öl. Hadi yap bakalım. Doğru öl. Bugün ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok aslında. Biz burayı keşfedebiliriz. Şöyle gidelim. Hayır düşme. Korktum öleceğim. Değil mi? Bu ne abi ya? Hayır bilmem hayır bilmem falan diyor. Abi şuraya gitsem mi acaba? Vallahi gidelim. Bir şey yok gibi. Neyse geri falan çıkamayız. Sıkıntı olur. Abi hiçbir şey yok mu ya? Abi vallahi gidiyorum ya. Lan kırılır. Abi. Yenmeli miyim? Demir gördüm ince. Bir tane şeyim vardı, onu da harcadım. Demir nerede abi? Oo, direkt demirin yanına düştüm. Buradan biraz blokla katsam çünkü geride çıkamayacağım. Biraz blok kazacağım. Du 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 du. Oha, demirler ne?
Orayı ben... Oha! Demir kaynıyor yer. Creeper var ama. Yolumuzu çekiyoruz. Şuradan şuraya. Çok stresli arkadaşlar. Konuşamıyorum. Hayır, bloğum bitti. Şuradan nasıl blok kasacağım? Abi hızlı abi ya hadi. Arkadaşlar çok konuşamıyorum da çok stresli şu anda. Yeter bu kadar büyük. Bir de şimdi buraya çıkması var ya. Şuradan şöyle. Tamam. Tamam abi. Oraya gitmeyeceğim. O demirleri almayacağım. Buradan yeterli demir çıkacak zaten, evet. Evet. Şimdi işimiz bitti abi. Tam diyecekken demir. Ama ben çok ballıyım ya. Bir önceki video daha çoktu ama. Oo, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor, hayır. Lan git. Abi ben bunları almayacağım, evet. Şuradan ama acil şey kasmam lazım. Büyük ihtimal çıktığımda kaybolacağım. Ona o kadar eminim ki. Bayağı kasacağım çünkü bayağı yukarı çıkana kadar feriştahımı seviyorum. Sağdan geldik. Çok da kaybolmayacağız. Aha. Aa, tamam.
Demir mi vardı? Aman boşver ya, sonra kaybolacağız. Bin. Lan bilsene tekneye. Abi tekneye binemezsek bir şey olur. What the? What the bak. Bak gerçekten ama. Abi bir. Abi. Lan bu ne? Abi. Heh tamam. Direkt kaçıyorum ben buradan. Bir sürü demir gördüm aslında da. Çoğunu almadım. Şimdi ev bulacağız. İnşallah tam akşam olmadan ev bulurum. Çünkü o zaman yatmam lazım. Yoksa uyumuyor abi. Arkadaşlar gördünüz siz de. Uyumadı. Yes tamam. Bir 10 tane oldu herhalde. Pişmiş. Abi pişir şunları direkt. Bir şey deneyeceğim, sonra kapatacağım büyük ihtimal. Şunlar hiç çıkıyor mu ya? Çok merak ediyorum. Çıkmıyor. Çıkmadı. Evet. Burada enayi gibi yaptım ya. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimal Minecraft videoları artık gelecek. Çünkü başka video çekemiyorum. Çünkü Türkiye'de de. Şimdi şu an şimdi birazcık Ne oldu? Ay kafa. Açım mı yapsam lan?
Olur. Lan ne oldu oğlum? Şöyle şöyle yap. İkinci bir. Şu az önceki dediğim Hadi görüşürüz. Allah. Diğer bir dünyada yaşarsın. Abi aslında o madene bir daha gidebilirim ama iki kişiyle gitmem lazım. Kuzenimle gidebilirim aslında. Yıkılıyor mu lan bu? Oha! Ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Odun pişince ne oluyor? What the heck? Bu ne lan? Oha! Çok saçma. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Şunu pişirelim. Oh. Bir akşam oluyordu. Aa, oluyor. Direkt yat. Bak abi. Uyuması lazım. Biraz daha kararsın. Tamam. Abi yatma. Yes, tamam. Oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Yarın bir daha böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.